Merhaba arkadaşlar, bugün dış çekimdeyim. Arsuz'dayım. Burada bizim Arsuz'a geldiğimiz zaman sürekli uğramış olduğumuz bir fırın var. Aynı zamanda kasap. Burada bu neydi bunun adı?
Bu bir yağlı katmerimiz.
Yağlı katmer.
Ispanak, patates,
Patates ve orijinal biberli ekmek.
biberli.
Biberli ekmek böyle olur arkadaşlar.
Kaşarlımızı gösterebilirsin.
Bu orijinal.
Kağıt kebaplarımızı.
Evet. Biz şimdi daha erken saat sonra buraya yemek yemeye geleceğiz Allah izin verirse. Bu salata için mi bu kadar ince soğan?
Yok, biberli şey yapacak. Biberli harcı kullanacak.
Biberli.
Evet.
He. Bana özel taze taze biberli ekmek yapıyorlar arkadaşlar.
Size özel, evet.
Şimdi önce soğan, biberli ekmek fırına giriyor.
5, 50.
Ve girdi. Şöyle biraz büyüterek göstereyim. Fırının içini. Aç. Evet, fırından çıkan biberli ekmeğimiz.
Erdem, abimi bilirsin sen. Dünya biliyor abimi. Çenesinden. Sen gel.
Evet, dilimleniyor.
Çaldık. 10.48. Telefonumun sonu 10.48 çaldıracağım.
Bu orijinal.
Evet. Orijinalin daha orijinali.
Yani İskenderun Arsuz'a gelinir de künefe yenmeden gidilir mi? Tabii ki gidilmez. Ne yapıyoruz? Buradan künefe yiyoruz. Evet, biraz da vitrinlerini çekelim. Evet arkadaşlar, İskenderun'un, Hatay'ın bu künefesini başka hiçbir yerde yiyemezsiniz. Kim yaparsa yapsın, hiç kimse bu şekilde yapamaz. Bu lezzet başka bir lezzet. Tabii ki ben dondurmalı istiyorum.
Afiyet olsun. Teşekkürler. Çiçek olarak istediğiniz
Mavi.
Arkadaşlar bu orijinal tepsi kebabı.
Evet.
İskenderun'un bunu bir tık pişirmişler. Şimdi ikinci kez fırına atacaklar. Nar gibi kızaracak ve çıkaracaklar. Arkadaşlar size fırının içini yakından göstereyim mi? Kaç tepsi var fırında ustam?
Şu an 3 tane tepsimiz var.
3 tane böyle kocaman kocaman tepsi var.
3 tane 150 gram kesin.
Yemiyor yavrum, yemiyor.
Evet, pişen et çıkmıştır arkadaşlar.
Yavrucuğum. Sen hele bunu yap bakayım. Ha?
Fırından çıktı, tezgaha geldi. Şimdi servis yapılacak şu ekmekle birlikte.
Ha, masadakiler bütün tanıdık. 2 dakika kaldıracağım. 5 dakika oturuyor şöyle.
Evet. <clears throat> Tekrar taze taze yağlı
Buyurun.
Bir tane ekmek alayım.
katmer de yaptırdım.
Nasılsın Serpil abla?
İyilik diyorum, sen nasılsın?
Vallahi nasıl olayım sen?
Şu yeni beşliği bana versene. Ben sana veririm ben.
O 2 lira mı? Baksana yanlış verme.
He, olursa da canım vereyim, çıkarım bir dakika. Söylüyorlardı çıkacak diye.
Abla çoktan çıktı Serpil abla.